Autonomy is an illusion. Autonomy is an illusion.
Herkese selamlar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız? Umarım keyfiniz yerindedir. Arkadaşlar bu videomuzda görüntüm ve sesim olmayacak. Tekniksel bir sebepten dolayı görüntümü ve sesimi koyamıyorum videonun içine. Biraz sıkılabilirsiniz. Sıkılma nedeniniz de sadece konuşmam olmayacak ve görüntüm olmayacak. Direkt sade videoyu izleyeceksiniz ve çok taktiksel bir video oldu dörtlü takımlara karşı. Artı 25 kilimiz ve bayağı bir maceramız oldu. Videoda güzel yerler oldu. Sesim olmadığı için görüntümden dolayı biraz kötü oldu ama yani çok efsane yerlerde konuşmalarım falan oluyor ama taktiksel konuşmalarım falan oluyor ama işte görüntümü koyamadım bir sıkıntıdan dolayı. Videoyu beğeneceğinizi düşünüyorum. Sonuna kadar izlemeyi kesinlikle unutmayın. Çünkü çok taktiksel oldu ve hep dörtlü takımlara karşılaştım, rastlaştım ve taktiksel oynayarak hepsini alt ettim. Beğeneceğinizi düşünüyorum. Kesinlikle videoyu sonuna kadar izlemenizi öneririm. Videoyu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı unutmayın. Instagram'dan da takip edersiniz arkadaşlar. Hikayemde çekilişler yapıyorum. Ondan sonra işte canlı yayınlar açıp UC dağıtıyorum falan. İsterseniz Instagram'dan da takip edebilirsiniz. Instagram'da şurada bir yerde çıkmıştır. O zaman sizi hiç beklemeden videoya göndereyim. Kendinize çok iyi bakın. İyi seyirler.
Salam alaikum.
Aleyküm selam. Selam aleyküm. Ve aleyküm selam.
Nice.